Motosiklet sevdalılarına selamlar, saygılar. Görmüş olduğunuz gibi Erciyes'e kar yağdı. Biz de kar görene kadar gelmek istedik. Ama henüz çok aşağılara kadar yağmamış. Onun için uzaktan gördük. Size şöyle etrafı bir göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar manzarayı.
Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar haftaya pazar günü Tuzgölü etkinliğimiz var. Biliyorsunuz haftaya pazar günü Şerefli Koçhisar'daki Tuzgölü'nde motosiklet sevdalısı arkadaşlarla buluşuyoruz. Şu an gene dağlardayız. Mevsim henüz Ekim'de olmasına rağmen buralar çok soğuk arkadaşlar. Kışlık tulumumu giydim. Karşıdan güneş vuruyor, manzarayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama muhteşem heybetiyle Erciyes Dağı ve üstü komple karlı arkadaşlar. Buraya yaklaşık 2-3 gündür kar yağdı geceleri. Ama ne kadar tutar ne kadar tutmaz bilmiyorum. Biliyorsunuz Erciyes'in rakımı 3917 metre. Tüm motosiklet sevdalılarına selamlar, saygılar. Haftaya pazar günü Şerefli Koçhisar'daki Tuz Gölü'nde buluşmak üzere. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Motosiklet Sevdalıları Türkiye grubuna selamlar, saygılar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Tuz Gölü'ndeyiz. Haftaya pazar günü saat 12'de Tuz Gölü'nde buluşma etkinliğimiz var. Buna herkesi bekliyoruz.
Herkese merhabalar. Gölüne selamlar.
Merhabalar. Herkese saygılar, selamlar sunuyorum. Haftaya Tuz Gölü'nde buluşmak üzere. Seviliyorsunuz.
Baba gel, su ne kadar çok azalmış gör.
Balıklar yan yüzmeye başlamış.
Aynen ya.
Su azalınca şunun büyüklüğüne bak. Uuu. Ölmemek için yan yüzüyorlar.
Dişlerine baksana. Ben bir tanesinin dişlerine gördüm.
Şunun büyüklüğüne bak. Bizi yiyecek.
Hani. Gel.
Motosiklet Sevdalıları Türkiye grubuna selamlar, saygılar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Tuz Gölü'ndeyiz. Haftaya pazar günü saat 12'de Tuz Gölü'nde buluşma etkinliğimiz var. Buna herkesi bekliyoruz.
Herkese merhabalar. Tuzgölü'ne selamlar.
Merhabalar. Herkese saygılar, selamlar sunuyorum. Haftaya Tuz Gölü'nde buluşmak üzere. Seviliyorsunuz.